Merhaba arkadaşlar. Yani paylaşmayayım paylaşmayayım diyorum. Kale Seramik yine bugün tavan oluyor. Kale Seramik'te yine tavanda bekleyen yüz binlerce lot var arkadaşlar. Yüz binlerce dedik mi ona bir bakmamız lazım. Kripto Kalem paylaşmış, teşekkür ediyoruz. dokuz yüz otuz dört bin lot alış emri yüz yirmi yedi lira kırk kuruştan tavanda beklemede arkadaşlar. Toplamda beş bin altı yüz seksen dört lot, beş bin altı yüz seksen dört kişi alış emri vermiş. dokuz yüz otuz dört bin üç yüz yirmi iki lot arkadaşlar. Şimdi Kale Seramik'in gidişatı ne olacak? Kale Seramik daha ne kadar yükselecek? Kale Seramik'in bu yükselişi normal mi? Değil arkadaşlar, değil. Açık söylemek gerekirse Kale Seramik'in bu yükselişi normal değil. Diyeceksiniz ki bu fiyat iyi mi kötü mü? Aslında Kale Seramik gibi köklü dev bir şirket için yüz yirmi yedi lira çok da fazla değil. Ama geldiğimiz noktada daha şunun şurasında yirmi yedi Temmuz tarihinde, Temmuz, Ağustos, daha yani şunun şurasında yirmi günlük, yirmi beş günlük bir şirketin bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedinci tavanı on yedi defa yükselmiş. Her gün yüzde on yapmış. Şurayı saymazsak, şu alım bölgesini saymazsak her gün yüzde on yapmış bir hissenin artık bir düzeltme yapması lazım. Artık bir kar realizasyonu yapması lazım. Yani şuralarda ekleme yapma, yapan bir kişi yetmiş T L'lerde düşünün. Ya da hadi şuralarda ekleme yapan bir kişi elli iki T L'lerde düşünün. Şu an yüz yirmi yedi T L, nereden baksanız ekleme yaptığı parayı bir buçuğa katlamış değil mi? İki kat diyelim şuna. İki kat yapmış parasını. E mutlaka bu insanlar yavaş yavaş artık karını alacak. Belki ana parasını bırakacak. Belki karını bırakacak. Ama bu insanlar artık kar realizasyonu yapacak. E geldiğimiz noktada bu Kale Seramik nereye gider? E psikolojik sınır olarak ben kendimi artık eskiden yüz T L'ye odaklıyordum. yüz T L'yi geldi geçti. Şimdi yüz elli T L'ye odaklıyorum. E yüz elli T L'yi geçtikten sonra da iki yüz T L'ye odaklayacağım. Diyeceğim ki ben uzun vade Kale Seramik'i beş yüz T L'ye kadar biriktireceğim diyeceğim. Değil mi? Ama böyle alıp başını da Fizan'a giden şirketi de yani kar realizasyonu yapmasanız da olmaz. Yapanlara da dur yapma demeyiz değil mi arkadaşlar? Ben yapmayacağım. Ben elimde tutuyorum. Kale Seramik uzun vade tutacağız. Yatırım tavsiyesi değildir. Almak isteyenlerin elini tutmayız. Satmak isteyenlerin elini tutmayız. Öyle yorumlarda işte buradan alınır mı, buradan satılır mı diye sormanıza gerek yok arkadaşlar. O size kalmış. Şu an borsa endeksi yükselmeye devam ettiği sürece Kale Seramik iki yüz T L'ye de gitse, üç yüz T L'ye de gitse şaşırmam. yüz yirmi yedi T L'ye gelmiş, şaşırmıyorum. Çünkü bütün hisseler yükseliyor arkadaşlar, görmüyor musunuz? Allah için ya, şuraya bir bakın. Dönün bir bakın. Yeşillerden geçemiyoruz. Özellikle son halka arzlara bakar mısınız? Önceki hafta halka arzı olanlar bile tabana düşüp tekrar tavana gidenler var. Gıda sektörü hisseleri bugünlerde birazcık ateşlenmeye başladı. Enerji sektöründe biraz bir durulma var ama mutlaka bazı sektörlerde yükselme devam ediyor. BIST yüz endeksi yedi bin yedi yüzlerde şu an bakın ikinci kanalda, daha önce çizdiğimiz kanalın ikinci kanalın üstünde. Şuraya kadar yolu var. Neresiymiş burası? sekiz bin yüz, sekiz bin iki yüz gider. Gider mi? Gider. Yani e, bizim yıl sonu hedefimiz zaten Borsa İstanbul'da on iki bin, on üç bin. E, Kale Seramik olmuş iki yüz lira, üç yüz lira. Şaşırır mıyız? Ben şaşırmam. Umarız da devamı gelecek. Umarız Kale Seramik'te daha iyi yerlere gideceğiz. Şu lot miktarını tekrar söyleyelim. dokuz yüz otuz dört bin üç yüz yirmi iki lot şu an tavanda alış olarak bekliyor. Kale Seramik'te satan yok arkadaşlar. Tekrar görüşeceğiz.